Selamlar dostlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün gene haftalık olarak Golden Zone V I P botlarımızda olan en favori botumuz bildiğiniz gibi Gold botumuzun güncellemesini sizlerle paylaşacağım dostlar. Artık işi bir üst levele çıkarttık ve tamamen otomatiğe bağladık dostlarım. İsterseniz botu açtığınızda manuel bir şekilde Telegram'dan gelen sinyalleri alabiliyorsunuz. İsterseniz Telegram'a gelen tüm sinyalleri sıfır saniye, yani salise gecikme olmadan direktmen kendi MetaTrader beşinizde, yani kendi Forex broker'ınızda hemen açıp kapatabiliyorsunuz dostlar. Tamamen otomatik bir şekilde açılıyor ve otomatik bir şekilde kapanıyor. Şimdi bugün bunları size bir testini göstereceğim dostlarım. Hadi birlikte geçelim bakalım. Dostlarım şimdi gördüğünüz gibi bugün şu şekilde botu çalıştırdım öğlene kadar. Bakın, e, indikatörlerimiz zaten arkada çalışıyor gördüğünüz gibi, alım satım alım satım alım satım alım satım alım satım şeklinde. Bakın bu noktada tüm sistem zaten çalışmaya devam ediyor. Bunun yanında dostlarım bildiğiniz gibi neyimiz vardı? Bizim iki tane botumuz vardı. Bir gold botumuz vardı, bir gold bot plus'ımız vardı. Arasındaki fark neydi? Gold Bot Plus'ımız dostlarım hem yukarı çıkan flow'larda, yani yukarı çıkan trendlerde işlem sağlıyordu. Gold botumuz ise sadece düşüşlerde işlem sağlıyordu dostlarım. Şimdi biz bunu ne yaptık? Gold Bot ile Gold Bot Plus'ı normalde biz manuel olarak işlem açıyorduk bildiğiniz gibi. Yani sinyal geliyordu, long gir sinyali geldiği zaman biz hemen başında bekliyor oluyorduk ve long sinyaline giriyorduk. Hedefte sinyali geldiğinde gelmesi de olur zaten. Burada zaten giriş rakamlarımız vesairemiz her şey yazıyor. Long girdiğinde long giriyorsun. Bu giriş rakamın iki yüz pipse iki yüz pip, yüz piple yüz pip, bin pipse bin pip, bin pipe kadar hedef atabiliyor dostlarım. Hatta bugün bin piplik bir sinyal vardı, bakın bin piplik sinyalimiz de burada gördüğünüz gibi. Bu bin piplik sinyal de T P oldu bu arada aslar. Biraz ayıp kaçacak ama boru değil yani bin piplik sinyal yakalamak. Çok nadir de olsa güzel bin piplik sinyaller de geliyor. Tam böyle çok güzel bir işlem oluyor dostlar. Şimdi ne yapıyorduk? Biz bunu eski usul böyle Telegram'a bot sinyal gönderiyordu. Biz bu botla işlemlerimizi alıyorduk. Şimdi biz bunu geliştirdik. Tamamen otomatikleştirdik dostlarım. Nasıl otomatikleştirdik hemen sizlere bunu. Şimdi gördüğünüz gibi bu bizim geçmişimiz. Ben sanki gene bin dolar kasası olan bir insanın açabileceği bir lota göre bir bota te- teminat gönderdim. Bu, bu teminatta dostlarım bot işlem açtı. Bu şey, bu arada bota hiçbir şekilde kendi şifrenizi vesairenizi falan filan vermiyorsunuz. MetaTrader beşiniz bilgisayarda açık oluyor. Bizim bir e, Python editörümüz var. Bu Python editöründen çalıştığınız zaman sizin MetaTrader bilgisayardaki MetaTrader beşinizi otomatik tanıyor ve siz lot ayarlarınızı yapıyorsunuz. Lot ayarlarını yaptıktan sonra sistem sinyal gönderdiği an sizin MetaTrader beşinizi otomatikman pat diye atıyor. Şimdi bakın bugünkü alan, bugün öğlene kadar sinyal aldım. Bakın saat kaça kadar almışım, hemen bakalım sizlerle beraber.
Şöyle biraz daha genişleteyim bu ekranı. Bakın on beş kırk beşe kadar açık tuttum bu işi. on beş kırk beşte kapattım videoyu çekebilmek adına. Çünkü ekranımı kapatmam gerekiyordu. Diğer laptopta da çalıştırmamıştım zaten. Sizlere göstermek için çalıştım. Asıl laptopta çalıştıracağım ben farklı bir bilgisayarda. Şimdi dostlarım on beş kırk beşe kadar sinyalleri aldım. Bakın sinyaller gece üçte başlamış. Hemen sinyaller doğru mu, doğru yerde mi giriyor mu, doğru yerde T P atıyor mu ona bakmamız lazım. Gördüğünüz gibi ilk sinyal gece üçte gelmiş. Bakın bu gece üçte gelen sinyalim şu. Hemen size göstereceğim. Bakın burada, e, beş altı geçe var. Burada Long Gold Bot Plus'ta gelmişti gece üçteki sinyal. Bakalım bakalım bakalım. Evet. Bakın gece üçte gelen sinyalim şu dostlarım. Bakın long gir hedef üç yüz pip şeklinde gelmişti. Göz gibi girdiği rakam <clears throat> burada otuz sekiz yetmiş ikiden giriyor dostlarım. Bizim bot, e, Telegram'a biraz daha geç düştüğü için sinyal te, te, burada MetaTrader beşte daha aşağıdan girmiş sinyale ve gördüğünüz gibi üç yüz pipi alıp çıkıyor gördüğünüz gibi bot. Ardından gelen sinyale bakalım. dört yüz piplik bir sinyal var saat dörtte. Bakın o da bu sinyal kırktan giriyor, kırk üçten satıyor gördüğünüz gibi. Patküt hemen satıyor. Bakın üç yüz piplik bir sinyal var. otuz beşten giriyor, otuz sekizden çıkıyor, otuz ikiden giriyor, otuz üçten çıkıyor şeklinde. Bu şekilde bakın sinyalleri alıyor. Bakın mesela şurada otuz üçten girdi, o bin piplik sinyal var gördüğünüz gibi on ikide girilen sinyal. Bakın nerede o sinyal? Bakın aynen <clears throat> on ikide on iki aynen bakın bin piplik bir sinyal de burada var. bin piplik sinyali de bakın öğlen on ikide giriyor. Burada gördüğünüz gibi otuz üçten giriyor. kırk üçten çıkıyor gördüğünüz gibi kırk dolarlık kalıyor. Ben burada sanki gene bin dolar kasası olan bir insanın açabileceği şekilde bir ayarladım. Ortalama bir risk, risk seviyede ayarladım dostlarım ve gördüğünüz gibi tıkır tıkır gitti. Ee, öğlen on beş kırk beşte, e, kapattım botu. Yaklaşık iki yüz elli iki dolar gördüğünüz gibi kar yapmış. Ee, öğlen, e, on beş kırk beşe kadar. Bu gecenin sonuna kadar çalıştırmayacak olsaydık biliyorsunuz botun ortalama karlılık seviyesi dört yüz elli dolar, beş yüz dolar, dört yüz dolar arası değişiyor bin dolar kasaya göre. Tamamen bu şekilde oldu. Artık dostlarım Golden Zone V I P kanalı isteyenler için bu botun otomatik versiyonunu da sizlere sunacağız. Peki Golden Zone V I P kanalı nasıl gelebiliriz? Açıklamalar kısmındaki Google Docs formunu doldurarak gelebilirsiniz dostlar. Hatta şu an Temmuz ayı boyunca, hatta Ağustos ayı boyunca indirimli olacak dostlar kanal. O süre <clears throat> zarfında gelebilirsiniz. Onun dışında Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Telegram kanalımızda sabit mesajlara tıkladığınızda gene aynı Google Docs formuna ulaşacaksınız. Aynı Google Docs formuna ulaştığınız zaman Google Docs formunu do-, do-, bilgileri doldurduktan sonra grubumuza giriş yapabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular olur ise eğer WhatsApp, WhatsApp, global WhatsApp numaramız var. Oraya eğer siz yabancıysanız, Türkçe bilmiyorsanız ki bu videoyu anlamazsınız Türkçe bilmezseniz, ama gene oraya yani global bizim işte Dubai'de, Amerika'da falan şirketimiz olduğu için, e, yabancılar da yazdığı için global bir numaramız var. O global numaramızı mesaj atabilirsiniz. E, mail adresimiz mevcut. golden academy nokta com. Buraya da, e, golden Akademi at gmail nokta com buraya da mail atabilirsiniz. Onun dışında Telegram'dan da bizlere ulaşabilirsiniz. Tüm bilgiler zaten açıklamalarda ve mesajlar, sabitli mesajlarda duruyor dostlarım. Ee, gayet güzel bir bot oldu. Burada şöyle bir avantaj da sağlayabiliyoruz sizlere. Hemen buraya bir onun görselini koyacağım sizlere. Şimdi şöyle bir şey de yapabiliyoruz. Görseli şu an sağ yukarıda görüyor olmanız lazım. Yerleştireceğim oraya. Ee, ayrı ayrı botları alabiliyorsunuz. Yani işte Gold, V I P Gold Bot'un sadece ben işlemlerini alayım diyebiliyorsunuz. Veyahut da V I P Gold Bot Plus'ın sadece işlemlerini alayım diyebiliyorsunuz. Veyahut da her ikisinin de verdiği sinyalleri alayım da diyebiliyorsunuz. Veyahut da bitmedi. beş kavanoz bol bilmem ne. E, bitmedi dostlarım. Şunu da yapabiliyorsunuz. Şimdi Gold Bot Plus'ta yüz pip, iki yüz pip, üç yüz pip, dört yüz pip, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, bin piplik sinyaller var. sekiz tane sinyal çeşidi var dostlarım. Bunların hepsi farklı zaman dilimlerinde geliyor. Örneğin bin piplik sinyal en üst zaman dilimi olan on iki saatlikte geliyor. İşte yedi yüz piplik, e, dört saatlikte geliyor. altı yüz piplik üç saatlikte geliyor gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki de yüksek zaman diliminde gelen sinyallerin terse kalma olasılığı daha az. Bundan kaynaklı bunu bot ayırt ettirebiliyorsunuz isterseniz. Yani diyebilirsiniz ki ben Gold Bot'taki tüm gelen sinyalleri almak istiyorum. Ama bunun yanında Gold Bot Plus'taki sadece beş yüz, altı yüz, yedi yüz ve bin piplik sinyalleri almak istiyorum şeklinde de seçenekler mevcut. O seçenekleri tıkladığınız zaman bunu da yapabiliyorsunuz dostlar. Böyle ayrıntılar da yapabiliyorsunuz. Yani şu sinyalleri al, bu sinyalleri alma gibi seçenekler sunabiliyorsunuz. Bunun yanında kasa yönetimi yaptırabiliyorsunuz. Şimdi ben ekranda koyduğum görselde e, ilk hali var, yani beş yüz dolarlık kasa yönetimi var ama bunu da ekle, ekleyeceğiz şimdi bugün, bu akşam, bu videonun akşamında ekleyeceğim. iki yüz elli dolarda bir sıfır nokta sıfır bir lot ya da beş yüz dolarda bir sıfır nokta sıfır bir lot, bin dolarda bir sıfır nokta sıfır bir lot şeklinde bota kasa yönetimi de yaptırtabiliyorsunuz. Yani bakiyenizi, sınırınızı aşmayacak şekilde işlem alıyor. Örneğin mesela siz beş yüz dolarda bir ayarladınız ve on bin dolarınız var. Bu da ne demek oluyor? yirmi tane sıfır nokta sıfır bir lotluk işlem aldırabilirsiniz. Veyahut da siz orada lota sıfır nokta sıfır iki lot yazarsınız. Bundan on tane açar. Ama sizin kasa sınırınızda, sizin belirlediğiniz sınırına geldiğinde artık pozisyonlar terse kalmışsa eğer ve po-, sinyaller gelmeye devam ediyorsa gelen sinyalleri almaz. Çünkü sizin kasanızı belli bir kota koymuş oluyorsunuz orada. Yani botu çok şekilli bir şekilde, amaçlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu botu bugün yaptık, bitirdik. Şu an çok güzel çalışıyor. Şimdi artık bundan sonraki süreçte de gün gün bu botumuzu ve gold botumuzu da geliştireceğiz ve sizlerin, e, sinye-, sizlerin, e, hizmetine sunacağız. Dediğim gibi bu saatten sonra artık isterseniz yararlanabiliyorsunuz. Bunun yanında dostlarım Nasıl katılacağınızı zaten söyledim. Bunun yanında isteyenler için otomatik olarak da entegre edebiliyoruz. Onu da söyleyeyim. E, dediğim gibi çeşitli yöntemleri var. Burada sizlerden gelen yorumlar ve e, geri dönüşler neticesinde otomatik al sat botunu geliştireceğiz dostlarım. Yani siz dersiniz işte bu sinyali de ekle, bu seçeneği de ekle, bunu yapsın, bunu yapmasın gibi ucu bucağı yok. Zaten bu iş yazılım işi, Python'da yaptığımız için e, yazılım işi ucu bucağı olmayan bir iş olduğu için dostlarım bunu kolay bir şekilde geliştirmek de bizim elimizde. Sizlerin kullanıcı deneyimleri karşısında sizlerin isteklerine göre bunu botu da zaman zaman geliştireceğiz ve sizin hizmetinize sunmayı düşünüyoruz dostlarım. Çok güzel oldu. Ben bugünlük denedim. Dediğim gibi bin dolarlık bir kasayı baz aldım. iki yüz elli iki dolar bir kar yaptım. Kapattım. Ondan sonra size videoyu çekiyorum. Şimdi ben botu tekrardan kuracağım. Laptopumda kuracağım veya artık açık bırakacağım. Kendi kasa yönetimini de ayarlayacağım ve sağlayacağım. Artık uyurken bile para kazanacağız dostlar. Böyle bir güzel, ferah bir şey yok. Yani <clears throat> bir söz vardı biliyorsun, yani zengin adam nasıldır? Uyurken para kazanan adam zengindir diye bir söz var bildiğiniz gibi. E, çok doğru bir söz. Biz de bunu yakalamaya çalışıyoruz. Yani ben uyurken bile bot işlem alacak ve ben hiç umursamayacağım. Tatildeyim, havuzuma giriyorum, denizime giriyorum, yemeğimi yiyorum, her şeyi yapabilirim. Bot orada çalışmaya, benim sunduğum şartlar ve koşullar altında sanki bir işçimmiş gibi çalışmaya devam edecek dostlar. O zaman bu videomuz da böyle olsun. Aramıza katılmanızı bekliyoruz. Hoşça kalın dostlarım.